Merhaba arkadaşlar, ZOSTEX TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Melisa. Bugünkü videomuzda sizlerle çok basit, çok kolay bir şey yapacağız. Kutu yapacağız sizlerle. Çok güzel oldu. En sevdiğim de bu zaten. Bu büyük yaptım çünkü bunu. Neyse. Bu şeyi, kutuları yapmak için, bu güzel kutuları yapmak için bir şişe, kapaklı şişe, bir makas ve bir tane kapak gerekiyor. Daha doğrusu iki kapak, bir şişe, bir de makas gerekiyor. Kapağını çıkartıyorum. Hemen makasla şişeyi kesiyorum.
Biz kesip geliyoruz.
Evet, böyle bir şekilde aldı. Biz kestik bunu. Şöyle. Evet, neyse. İki tane kapağımız var yine. Makasla işimiz bitti, kenara kaldırdım bunu. Hemen bunu şu arka tarafına, çıktığı kısma şu şekilde böyle yapıyorum. Bu arada arkadaşlar daha deminki bağırış için özür dileriz. Çünkü dışarıdayız gördüğünüz gibi. Onun için biraz sesler olabilir. Öyle yani. Neyse. Bu arada şişenin şu orta kısmında böyle bir tane şey oluyor. Böyle tutma gibi bir şey oluyor. Onu çıkartın, böyle daha güzel görünüyor. Mesela bu mavileri ben pek beğenmiyorum ama şöyle kırmızılar yapmıştım. Bunları çok beğendim. Şu şekilde. Evet, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. İstek videolarınızı bekliyoruz.